Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çim havalandırmanın kolay bir yolunu göstermek istiyorum. Bu çim havalandırma ayakkabılarını çok istiyordum ben. Bunları internetten aldım, yeni aldım. Bakın böyle çivili ayakkabılar ve gerçekten kullandım. Kullanışı çok güzel, çok rahat, çok kısa bir sürede çim alanda, çim köklerinde delikler açabildim. Şöyle spor ayakkabılarımın üzerine giyeceğim. Mutlaka siz de spor ayakkabısı gibi rahat bir ayakkabınızın üzerine giyin. Hemen böyle ben size çok acele göstermek istiyorum. Biraz tabii hareket etmesi yavaş oluyor, ağır oluyor. Çünkü çiviler böyle çim köklerine kadar batıyor. Battığı yerden bir ayağınızdan güç alarak diğer ayağınızı kaldırmanız gerekiyor. Şöyle bastığınızda çim köklerini hem güzel bir şekilde sıkıştırdığını hissediyorum, hem de delikler açtığını hissediyorum. Önce kesim yapmalı, daha sonra çim üzerinde bu ayakkabılarla gezip sonra da sulama yapmalı. Açılan deliklerden su ve besin maddelerinin çim köklerine çok güzel bir şekilde ulaşmasını sağlayacak küçük küçük delikler açmış oluyor. Ben şöyle ayağımın altında hissettiğim şeyi de size söyleyeyim. Toprağı da çok güzel sıkıştırdığını hissediyorum. Beton zemine basmayın, çiviler kırılabilir. Şurada beton bir parça var. Ben oraya basmamaya çalışıyorum. Hemen bu küçük alanda gelir gelmez ayakkabılarımı denemek istedim. Şu kısımlarda da sararmalar oldu. Buraya çim makinesi iyi girmediği için düzenli kesim yapamadım. Buradaki frambuazlar da buranın havasız kalmasına neden oldular. O yüzden bu kısımda şöyle biraz daha fazla geziyorum. Ben bu videoyu hemen çekim yaptıktan sonra sizinle paylaşmayacağım. Birkaç gün bekleyip öyle paylaşacağım. Sonucu görmek istiyorum. Herhangi bir olumsuzluk olursa sizi yanıltmak istemiyorum. O yüzden de şöyle çektikten sonra birkaç gün bekletmek istiyorum. Akşam çekim yaptığım için bu kısımda ışık var. O yüzden sadece bu kısımda yaptım. Şöyle düzenli bir şekilde yürüyorum. Çıkarması zor mu derseniz şöyle bastığınız yerden çok zor değil ama diğer ayaktan güç almak gerekiyor. Erkekler daha rahat yapar diye düşünüyorum. Altı bakın şu şekilde. Ama ben de çok kolay yaptım. Bakın birkaç dakika içerisinde bu kısmı güzelce havalandırmış oldum.
Yelpaze tırmıkla da zaten içini temizlemiştim. Çim tırmığımız var, çim havalandırma tırmığı, ama ben onunla yapamıyorum. Kolum ağrıyor, belim ağrıyor. Onunla eşim yapabiliyor. Çok yorucu ama bu ayakkabılar gerçekten son derece pratik. Çok güzel bir şekilde birkaç dakikada o görmüş olduğumuz alanda yürüdüm ve bitti. Şöyle göstereyim, altı da tertemiz. Çim alan üzerinde ayağınıza giyip çim alan üzerinde de çıkarmak gerekir. Beton zemine basmamak gerekir. Aksi takdirde bu çiviler kırılabilir. Şimdi ben birkaç gün bekledikten sonra olumsuz bir şey olursa ona göre paylaşacağım. Olumlu olursa da sizinle ona göre paylaşacağım ama ilk izlenimlerim olumlu. Sevdim ben bu ayakkabıları. Çok rahat ve çok kısa bir sürede hiç yorulmadan çimlerimde havalandırma delikleri açmış oldum. Şöyle bakın, yaklaşık 4-5 santim kadar boyu var çivilerin. Zaten bizim de çimlerimizin köküne sulama esnasında 4-5 santim kadar suyun inmesi gerekiyor. Gerçekten ben sevdim bunu ve benim izlenimim şu: birkaç gün gözlemledikten sonra özellikle böyle çimlerin ortasında sararan kısımlarda toparlanmalar gördüm. Yani ayakkabının olumlu olduğunu gördüm. Buraya kediler tuvaletini yapmıştı. Bu kısımda bile yeşermeler başladı. Gerçekten son derece kullanışlı ve rahat bir ayakkabı. Daha geniş bir zamanda, daha geniş bir şekilde çekim yaparak sizinle paylaşmak istiyorum. Ve sonucundan memnun kaldım. Birkaç gün içerisinde hemen böyle çimlerimin renginin daha güzel bir yeşil olduğunu gördüm. Bugünlerde çok yağış var. O yüzden ben gübre yapacağım. Çünkü yağmurlarla toprağın verimli yüzeyi aktı. Ben yine NPK 446 bu sıvı organik gübremden yapmak istiyorum. Bu gübreyi gerçekten çok güvenle kullanıyorum. Çim alanlarıma zarar vermiyor. Sebzeye de kullanıyorum, ağaçlara, her şeye kullanıyorum, çiçeklere. Bakın burada yeşil alanlarda yazıyor. Yeşil alanlar bizim çim dokusu oluyor. Çim dokusuna 100 metrekare alana 10 litre su içerisinde 20 mililitre gübre veriyorum. O kadar az ki bakın 20 mililitre gübre enjektörle ölçüp pompaya koyuyorum. Daha sonra da pompayla uyguluyorum. Yalnız ziraat mühendisi bana gübreden bir gün önce bu demiri yapmamı önerdi o sararan yerler için. Önce bu demiri uygulayacağım. Daha sonra da gübremi uygulayacağım ve inanın şöyle birkaç gün sonra sonuç böyle çok güzel bir renk oluşmaya başladı. Düzelme gözle fark ediliyor. Önce çim havalandırmamı yaptım.
Çivili ayakkabılarımla gezdim. Daha sonra önce kestim, sonra çivili ayakkabılarımla gezdim, sonra demiri verdim. Bir gün sonra da sıvı organik gübremi yaptım ve gerçekten toparlanma çok gözle görülür bir şekilde. O kedilerin tuvaletini yaptığı yere bile çözüm oldu diyebilirim. Orada da toparlanmalar başladı. Çiçeklerime de zaten veriyorum bunları. Bu demiri ilk kez kullandım. O modeli, o markayı ilk kez kullandım ama ondan da memnun kaldım. Gayet iyi. Ben de internetten alıyorum ya da ziraat mühendisinin önerdiği zirai ilaç satan yerlerden alıyorum gübrelerimi. Hani çok burada marka paylaşmak istemiyorum çünkü hani ben sadece kullanıp memnun kaldıklarımı sizinle paylaşıyorum. O yüzden de bir markaya kefil olmak biraz bana ağır geliyor. Sadece memnuniyetimi bildirmek istiyorum. Bu konuda yanlış anlaşılmalar olmasın. Çiçeklerim de çok güzel oldular maşallah. Çivili ayakkabılarımla yapmış olduğum havalandırma videosunun daha geniş boyutunu sizlerle tekrar paylaşacağım. Siz de gübre yapmak istiyorsanız çok aşırı sıcaklar bastırmadan yapın. Hava sıcaklığı 35 derecenin üzerine çıktığı zaman zaten hiçbir şey yapmıyorum. Bu ayda yapma nedenim yağmurlarla toprağın verimli yüzeyinin akmasından ve çimlerimde sararma olmasından dolayı oldu. Çim havalandırmasını da aslında en sağlıklı yapmamız gereken aylar sonbahar ayları. Ama bu aşırı yağan yağmurlarla böyle bir toprak yüzeyinde garip bir suyu altına vermeme gibi bir şey oldu. O yüzden havalandırmayı da şimdi yaptım. Buraya da kedi tuvaletini yapmış. Kedi böyle tuvaletini yapınca üzerine toprak örtüyorum. Tabii toprak örtünce o kısımda çim ölüyor ama olsun. Sonra çimler sıklaşarak orayı kapatıyorlar. Kedilerin dışkısında mikroorganizma çok fazla olduğu için ben öyle yapıyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın diyorum.